Politik, çok etik, retorik, liman. Politik limoncular, politik limoncular, politik limoncular. Çok renkli diyaloglar.
Aşkıcığım, nasılsın?
İyiyim aşkacığım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, bildiğin gibi çoluk çocuk.
İki kedi bir köpek.
İki kedi, bir köpek ve ben.
Evet, bugün çöp hakkında konuşacağız. Çöp. Neden çöp? Geçenlerde bir tane görsel vardı. Muhtemelen birçok insan da görmüştür. Birçok çöp konteynerinin içerisinde O ve Ö'lerle bir sorunumuz var galiba Hazal. Çöp konteynerinin içerisinde ağzına kadar ekmek dolu bir konteyner ve işte bizim evde de şöyle bir gelenek oluştu mesela karantina döneminde.
<laughs>
8 tane ekmek alıp hepsini buzluğa atıp ara ara çıkartmak, sanki kıtlık. Bu arada evde de ayrıca bir 5 kiloluk bir un olduğunu da altını çizmek isterim ve 8 paket falan yaş maya var, bir şeyler. Tabii burada çöpe baktığın zaman gördüğün şey çok büyük bir şey. Çünkü işte mesela o görselin altında insanların konuştuğu bu çöpten bunların alınıp ıslatılıp işte hayvanlara verilebileceği falan. Hani buradan bile bir tüketilir şeyde olmayışı, insan ırkı için, insana olan hayvanlar için tüketilebilecek bir malzeme olmayışı ve buradan da bir dedik ki çöpü konuşalım o zaman.
Hı hı. Evet.
Bizim çöple ilişkimizde birazcık bunu anlatalım.
Ben de burada kendi mahallemde gördüğüm özellikle meyve sebzenin çok fazla atılması. Ki bazıları aslında kullanılabilir meyve sebze. Kullanılabilir dediğim ne? Bir kısmı çürümüş ama yarıya böldükten sonrası gayet sapasağlam kullanılabilir bir meyve. Ama burada böyle bir hem dediğin gibi insanın yemeyeceği ama hayvanın yiyebileceği gibi bir ayrıntı var. Bir de pis anlayışı var. Çöpe pis kaka deme gibi bir durum var. Hani ona elini sokan insanlar belli bir işte bölgede oturan, belli bir nasıl diyeyim eğitim seviyesine sahip falan. Çöpü karıştırmak için böyle bir takım göstergeler de var insanlara yüklenmiş. İşte ne bileyim.
Ya da geri dönüşüm işçisi olman gerekiyor falan hani.
Hı hı. Ki onda da yemeği almıyorsun, geri dönüştürülecek malzemeleri alıyorsun. Yani yine çöpü sadece çöp atılacak ve bir takım bazı geri dönüştürülebilir, üzerinden para kazanılabilir şeylerin içinden çıkartılabileceği bir yer olarak görünüyor.
Yani evet görünüyor. Ama bu niye böyle görünüyor? Birazcık şeye de bakmak lazım. Çöp ve pisliği ne zaman birleştirmeye başladık? Hani niye birleştiriyoruz?
Yani bunun da tuvaletlerin ne bileyim kanalizasyon sisteminin yapılışına kadar da götürebiliriz yani.
Yani bu <laughs>
Ama <laughs> bence en önemli şey Modernizmle birlikte, yani artık insanların şehirlerde yaşaması diyeyim daha doğrusu, birlikte bir hijyen meselesinin ortaya çıkması. Yani her yer tertemiz olsun, her yer gıcır gıcır olsun, işte mikrop diye bir şey var, mikropsuz olsun gibi böyle bir algı var. Bir yandan da bozuk olanın, yani burada gerçekten tırnak içinde bozuk demem gerekiyor, ya da kötü durumda olan meyve sebzenin evden uzaklaştırılması gerektiği gibi bir düşünce oluyor. Çünkü pis, çünkü sineklenebilir, işte bir şey olabilir ya da senin sağlığın için kötü olabilir gibi bir algıyla bunları evden uzaklaştırmak aslında çöpün meselesi. Çünkü hiç düşünmeksizin çöpe atıyoruz ve dönüp gidiyoruz. Yani o çoğu insan o çöp nereye gidiyor, o çöp nerede dönüştürülüyor ya da nereler kirletiliyor o çöpler yüzünden gibi bir düşünce yok. Ya da özellikle marketlerin atıklarında nelerin israf edildiği gibi bir düşünceyi kaybetmek var. Yani ki bence Orta Doğu'da falan bir gelenek israf edilmemesi. Yani ekmeğin dondurulması bile israf edilmemesi yani, ya da yemeğin dibini iki kaşık kaldı diye onu da zorla yemek.
Evet.
Çünkü israf edilmesin, dökülmesin. Aslında bu kadar israf edilmesine karşı bir durum varken, daha bereketli olsun gibi bir düşünce varken, bir yandan da bu büyük marketlerin girmesi, daha fazla tüketimin artmasıyla birlikte o görüntüye dair bir kültür oluştu. Görüntüsü güzel olsun. Ve bu yüzden nedir?
Evet.
Daha kenarı biraz yaralanmış domates, işte bir kısmı yamulmuş salatalık falan satılmıyor. Ve bunlar çöpe atılıyor ve bunlar uzaklaştırılmak isteniyor. Çünkü bunlar işte vebalı gibi falan görülüyor yani.
Bir de var olan işte taze ve iyi görünümlü olan, kozmetik olarak iyi durumda olan sebzeyi ya da besini de yine bozacağı için bir an önce mesela işte sabah saatlerinde gidersin, işte şokun mesela saat 12'dir. 12'de o ürünler ayrılır, bir şeye konur. Ha mesela şu da mesela bir enteresan bir nokta mesela.
Evet.
Bunu gerçekten acayip sinirlenerek konuşmak <laughs> istiyorum. Bu programda bir şeylere sinirlenmeye hakkım olmalı.
<laughs>
Eskiden, yani bundan atıyorum kaç sene önce, 8 sene önce falan, şok onları gerçekten böyle atıyordu. Konteynerin içerisine, literally içine bırakmak.
Evet.
Hani fakat daha önce o izleme şeyinde de konuştuğumuz muhabbet vardı ya, işte kapitalizm gölge ağaç, şok, atılacak durumdaki sebze ve 1 liraya kilosu 1 liradan satılmaya başlaması.
Evet. Evet.
Onları tezgahtan alıp normalde sergilendiği yerden alıp görsel olarak daha aşağıdaki bir konuma, tezgaha da değil kasanın içerisine ve direkt sergilenen bir yere değil daha kıyıya köşeye bir yere bırakıp hatta çoğu zaman üzerine etiket de koymayıp Sadece onun alıcısının onun 1 lira olduğunu, kilosunun 2 lira olduğunu bildiği, ona özel bir şey ayırıyorsun, yuva ayırıyorsun.
Evet.
Ve bunun alıcısı da bunu buradan gidip alıyor. Ta ki gerçekten artık tüketilemeyecek duruma gelene kadar oradaki malzeme.
Ve burada sadece
Yani 10 dakika önce tezgahta duran şeyi çalışan oradan gelip kutunun içerisine koyduğunda bir anda onun fiyatı, durumu, alıcısı, her şey değişiyor. Ya 10 dakika önce rafta duruyordu. 10 dakika önce bu satılıyordu. Talep edilebilecek bir şeydi.
Hı hı.
10 dakika sonra onun son kullanma tarihi doldu ve hop başka bir yere aktarıldı. Çöp kategorisine girdi.
Ya da bu sadece meyve sebzede değil, dediğin gibi son kullanma tarihi yaklaşmış olan şeyleri atmayı tercih eden süpermarketler artık bunun da bir alıcısı olduğunu gördükleri için tamam, bunlar belli ki buna 10 TL vermeyecekler ama 2,5 TL verebilirler ya da 1 lira verebilirler deyip böyle bir ucuzluk köşesi yaptılar. Son kullanma tarihine bir gün kala olan şeyleri almak. Ama bizim burada çöpü tartışırken ki biraz da dokunmak istediğimiz nokta aslında friganlık gibi düşünelim.
Evet.
Yani hani o çöpe biz de bir şeyler atıyoruz sonuç itibariyle yani. Olabildiğince en kullanılmaz haliyle atıyoruz elbette ya da olabildiğince düzgün bir şekilde. Bir de çöpü atmanın da çeşit çeşidi var yani. İşte ne bileyim.
Çay konusunu ayrıca konuşmak istiyorum.
<laughs>
Çay artığı konusunu ayrıca konuşmak isterim.
Tamam, çöp nasıl atılır diye onu biraz sonra konuşalım o zaman. Yani bu çöpün dönüştürülmesi meselesi özellikle yiyeceklerde başka bir anlam kazanıyor. Çünkü oradan aldığın yiyecekle sen para kazanmıyorsun. Ona para da vermiyorsun ve çöpün başka bir ekonomisini oluşturmaya başlıyorsun aslına bakarsan. Burada da friganlığın devreye girmesi şu ki ya bu şeyler yıkanırsa, temizlenirse bunlar tekrardan tüketilebilir ve kapitalizmin çöpü bizi doyurabilir aslında. Gidip marketlerden bir takım yüksek fiyatlara bir şeyler alıp alıp yani tekrar tekrar bu döngüye girmek yerine bu alma ve para harcama ekonomisinden çıkarak başka bir şeye yönelilebilir.
Evet. Yüksek de değil ya. Mesela oraya bir itirazım var. Yani harcadığım paranın 50 lira ya da işte 1 kilo kinoa mesela işte atıyorum 25 lira. Bunun fiyatını biliyor olmam etkileyici mi?
<laughs> Evet.
İşte 1 kilo kinoa ya da yarım kilo elma değil. Yani şunu mesela bir bakmak gerekiyor. Şu anda tabii ki imkansız. Korona sürecinde çöpe çıkmak, çöpten bir şey almak, onun sentizasyonu vesaire zor süreçler. Ama şunu düşünmek istiyorum. Bu hafta 200 lira evdeki ihtiyaçlarımı almaya para harcadım. Peki para harcamadan, parayla etkileşime girmeden ne kadar çöpten şey aldım? Bu bir tane havuç da olabilir, işte bir tane ne bileyim saç tokası da olabilir.
Hı hı.
Herhangi bir ihtiyaç duyabileceğim bir şeyi o paranın dönüşümüne sokmadan ne kadar satın aldım? Çünkü o zaman bu şey oluyor. İşte aman vegansınız ama işte elektrik kullanıyorsunuz.
<laughs>
Anarşistsiniz ama işte vergi ödüyor. Aa, tamam biz de biliyoruz. Zaten hani bu olayda böyle bir mutlak bir tutarcılık ve bir mutlaklık değil de yapabildiğinin en iyisini beklemek bence gerekiyor ve kendine hep yaptığın şeylere dair bir sorgulaman. Hani ben bu parayla etkileşime girdim ama ya ben bu parayı kazanmak için şunu yapıyorum ya da parayı kazanmaya çalışmamın sebebi zaten bunu çöpten almamak.
Hı hı.
Bunu niye çöpten almıyorum? Önce bir bunu sorgulasam. Yani yemeği neden çöpten almıyorum? Bunu bir düşünsem mesela.
Bunun tek bir bence açıklaması var. Pis oluşu ve nasıl temizleneceğinin bilinmemesi aslında. Çünkü yani mesela biz çok yeni bir şeyden bahsediyormuşuz gibi ama pazarlarda pazar bitmesine yakın ya da pazar bittikten sonra 7-7.30 gibi gelen ve yerde kalanları, özellikle iyi, görece iyi durumdakileri toplayıp giden insanlar var. Ve bunlar yeni değil, dün çıkmadılar yani. Bunu çok uzun zamandır yapan var ama bu da yine yani ben de Marksist gibi oldum, her şeyi sınıfsala bağlıyorum. <laughs> Neyse. Neyse ama
Hepimizin içinde bir Marksist varmış.
ya ama da doğru bir kavram şu an işliyor. Çünkü bu insanlara bakış şu: fakir. Bunu yapıyor çünkü fakir. Yani giyim, belli bir giyim şeyi kalıbına giriyor. Belli bir, dedim ya, eğitim kalıbına giriyor ve hani biz görece güzel giyinen ve okuyan çocuklar olarak gidip bu şekilde topladığımızda herkes bize garip bakıyor ve bize mesela 1 kilo son kalan domatesini veriyor.
Evet.
Çünkü biz ona göre fakir değiliz. Yani o dışladığı ve orada zaten toplayan, yıllardır toplayan kişiye çıkarıp o 1 kilo domatesi vermiyor ama gelip bize vermeyi tercih ediyor. Çünkü orada o fakirliğinden dolayı toplarken biz böyle ya yazık bu çocuklara destek olalım taraftarı oluyoruz bir anda.
Evet. Ya da evet, yok yani yoksulluk derecemizin aslında bize yapılan muameleyi değiştirmesinden bahsediyorsun ama <laughs> mesela şöyle bir kısmı var.
Sınıfsal dediğim şey bu. Evet, fakir dedim. Politik limonculuk yaptın ve yoksul diye düzelttin.
Evet.
Tamam.
Ama bunu flörtle yaptım. Çok naif yaptım. Ama görmen hoştu. Neyse yani o işte yoksullaştırılmış halkın bunu alırken, hatta senin daha güzel bir ifadesi var. Yani o yoksullaştırılmış halkın bunu alırken ki hali o insanın hayrı oluyor ya. Ya çünkü Müslüman bir yerde yaşıyorsa ve işte akşam şey düşünüyor işte bugün işte bilmem kaç lira kazandım.
Evet.
Hadi bu da benim neyi olur o zekatı mı olur, fitresi neyi olursa artık.
<laughs>
Ha, onu hayır olarak yapıyor mesela ama biz kaç sene önce bez torbalarla gidiyorduk. Bu da şey gibi oldu. Siz bizi biliyor musunuz? Biz bez torbaları biz <laughs> falan gibi oldu da. Hani o zamanlar gittiğimde insanlar böyle şey yapıyordu. Ay çok tatlı bak çevreyi düşünüyor. Poşet vermeyeyim mi? Teşekkürler falan yapıyordu. E şimdi zorunlu bacım. Hani bir yerde bir aklın yolu bir aslında. Ya da ne bileyim işte şey olur.
Mesela bu yoksulluğun haricinde de o hayvanlarına işte kereviz sapı topluyor. Ya ben de kendime soğan topluyorum, biber topluyorum ama işte o yine hayvanlara topluyor.
Hı hı.
Hani sanki onu yerden eğilip almanın ay sosyal statüm de düştü gibi bir hali var. Yani yok bacım düşmüyor. Bir de bunların zaten ön yargı ya da fobi ya da bir takım toplumsal işlenmiş kodlarla gelişmesinin şöyle bir aksi var, yansıması var. Annem mesela almak istemezdi. Söylerdim böyle ya bak işte var şurada gideyim alayım bilmem ne. Ay burası tanıdık pazar bizi görürler. Bir oldu, iki oldu. Bir gün iki biber almış, bir gün üç soğan almış falan. Bir gün kucağında iki tane kavunla geldi.
<laughs>
Kim ben bunları pazarda buldum çok güzel de aldım yerden diye. Hani fobi de böyle bir şeydir işte. Önyargı da böyle bir şeydir ya. Hani hepimiz adım adım kırarız bunları. Çünkü niye böyle hissettiğimizi bilmeyiz ve bir iki kere eylediğimiz zaman ya bu çok saçmaymış ben bunu yapmayabilirim der ve eylemini değiştirirsin.
Hı hı.
Dolayısıyla burada çok içkin şeyler var. Ha, işte çöp kelimesinin bizde hep kötü kokuyu, akşamları ya da sabahın erken saatlerini. Niye? Çünkü çöp kokmasın diye erken saatte alınır. Ya da koku bizim için çok önemli bir şeydir. Özellikle yediğimiz şeyin kokusu ya da rengi.
Hı hı.
Mesela mavi bir yemeğin olmayışı, yiyeceğin olmayışı, mavi bir şey yediğimizde zorlanmamız falan.
Hı hı.
Bunlar hep işte bu dil bilimcilerin konotasyon dediği şey. Bir sözcüğü duyduğunda zihninde canlanan kavramlar. Biz çöp dediğimizde kafamızda kötü şeyler canlanıyor.
Evet, kokan bir kere o konteynerin kendisi pis içi, yani pislik içinde oluyor ve işte şimdi çöp nasıl atılmalıya burada girmek istiyorum.
Evet, lütfen.
Çünkü oradaki o pis görüntünün özellikle oluşturucusu, yani spesifik oluşturucusu çay çöpüymüş gibi geliyor bana. Çünkü çay çöpü zaten kendisi akan ve çok çabuk kokan bir şey. Ve bunu her şeyin içinde olur olmadık atıldığında bu poşetler parçalanıyor ve etraftan sürekli bir sızıntı hali oluyor. İşte ve çöpün içine işte nasıl atılmalıya şurada geleceğim. Mesela kıyafet gibi, ev eşyaları gibi, meyve sebze o çay çöpüyle birlikte atılmasını insanların zihninde şunu düşündüğünü anlayabiliyorum. En azından hepsi aynı tür. Tabii keşke öyle atılmasa. Çay çöpleri ayrı bir poşette biriktirilerek atılsa. Hadi o o şekilde düşünüyor ama kıyafetle birlikte ya da bir ev eşyasıyla birlikte atıldığında o eşyayı tamamen kullanılmaz hale getiriyor. Ve hani ben döngüye sadece market alışverişlerimle değil, kıyafet alışverişimle de girmek istiyorum. Yani bu çöp ekonomisinin içine. Hani para harcamadan bir şeylere ihtiyaçlarımı giderme meselesinde. Yani evimde sandalye mi eksik ve çöpün yanına sandalye mi konuldu? Öyleyse ben onu alabilmek istiyorum. Ama o o kadar kötü bir şekilde atılıyor ki ben artık onu temizleyemez halde yani temizlenemez halde görüyorum ve onu almaya çekiniyorum doğal olarak. Ve bir de o dediğin annenin yaptığı gerilim, mahalledeki çöpten bir şey alınmaz. Çünkü senin orada çöpten bir şey aldığını görürlerse yine statün de düşmüş oluyor. Statünü de çöpün kenarına bırakıp gitmişsin gibi anlaşılıyor. Oysa ki hani birinin atığı öteki için Çok değerli bir şey olabilir.
Bir de şey var mesela. Bunu niye konuşmak önemli? Yani çöpü nasıl atarımı konuşmak niye önemli? Çünkü kendimizi örgütlemek için nasıl örgütlenmemiz gerektiğini de dair bir fikrimizin olması lazım.
<laughs>
Yani attığım çöp ayrıştırılmıyor olabilir ama ben zaten bunu benim için kurumların ya da üst birilerinin yapmasını beklemiyorum. Ben kendi öz bilincimle hani onu nasıl atacağımı, nasıl paylaşıma açık olduğunu belirtebileceğimi, üstüne küçük bir not yazabileceğimi. Mesela bu kendi mahallende bunu örgütle ya. Ben kendi mahallemde örgütleyemiyorum mesela. Bayağı elit böyle site site insanlar. Ancak çöpün yanına bir şey koyabiliyorsunuz. İşte geçen mesela çok güzel bir tane hasır bir böyle çamaşır sepeti buldum. Enteresandır mesela, eve getirdim. Annem bantlayıp böyle içine bir şey falan, şu an onu kullanmaya başladı. Hani çok küçük örgütleyebiliyorum belki kendi davranışlarımı böyle bir yerde ama yani daha ufak mahallelerde yaşayan insanlar için bu çok olası bir şey. Gerçekten bunu bir hafta eyle. <laughs> Gerçekten yani değişiyor çünkü senin bıraktığını gören birisi başka birisi de bunu katkı koymaya başlıyor. Çünkü defterlerin son 20 sayfasını kopartıp alan insanlar var. Çünkü lazım, kağıt lazım. Ağaçlar ölmesin diye Instagram'da paylaşım yapıp dışarı çıkıp o defteri çöpe atma yani bacım, Allah aşkına ya. Gene sinirlenemedim ama böyle şey dede gibi oldu.
Mesela
Öğüt veren dede.
yani benim de bizim daha böyle emeklilerin, memurların olduğu bir mahalle, bizim mahallede. Ve bazen diyelim çöpün içine biri halı attığında herkes diye geçiyor yanından.
<laughs>
Yani çünkü o halı tekrar kullanılabilir. Yine tırnak içinde onu yoksullar alacak tabii ki. Ama güzel bir şekilde alsın gibi bir düşünceyle hani bunu bari sarıp bıraksaydı ya da çöpün içine bırakmasaydı. Bir diğer en büyük problem de bebek bezi ve kedi kumu.
Evet ya.
Yani bebek bezi ve kedi kumunun olduğu şeyin içine yiyecek içecek atmayın <laughs> yani. Çünkü yani onu ayrı bir poşet içerisinde atın ki buna hiçbir zaman kimsenin eli değmesin. Onu açıp içinden bir şey almasın. Yani o kağıtları bir poşette atmanın sebebi aslında birileri bunu alacaktan öte doğada o şekilde yok olması daha kolay. Ya da yiyecek içeceği işte yani mutfak çöpü diyeyim buna.
Evet.
Hani meyveler, sebzeler falan ve çay çöpü.
Organik atık.
Evet, organik atıkları bir yerde toplayıp atmanın sebebi aslında onların doğada daha çabuk çözünebilecekleri ve bunların kompost olarak geri dönebilecekleri üstelik. Yani illa toprağın olsun ve o toprağa işte bunları göm ve nasıl diyeyim gübre olsun gibi değil de doğru bir şekilde atarsam bu gittiği yerde de doğru bir şekilde çözünür ve tırnak içinde yine doğaya katkın olur işte. Hashtag doğa ölmesin.
Değil mi? Bir de böyle bir akım mı başlatsak acaba? Hani böyle şey çöpe bir şeyi ayrıştırarak atmış. Sonra böyle Instagram'a hashtag yapıp fotoğrafını koymuş. Bilinçli çöp atıcıyım <laughs> falan diye.
<laughs> Ha bak
Yaşlılarda daha çok var ya. O dediğin şey çok doğru yani o. Herhalde o ne bileyim alışkanlık hani geçmişteki işte kalan pilavdan sütlaç yapma mantığı. Kalan pilavdan sütlaç yapma mantığı herhalde o eskilerin kafası yani.
anladım. Kalan işte kalan ekmekten ekmek kadayıfı yapmak var.
Aynen.
Yani bir sürü bir sürü çeşitler. Bir de ben yine şu yoksul meselesine de şuradan gelmek istiyorum. Sanki böyle friganlık yapmak için de yoksul olmak gerekiyormuş gibi. Buna zorunlu olman gerekiyormuş gibi. Yani ne bileyim reklam mı oluyor bu bilmiyorum ama hani Starbucks çöpüne giden güzel giyimli çocuklar olarak biz yeterince frigan olmuyoruz sanırım. Ya da çünkü frigan olmak için ne bileyim gerçekten hiç para harcamaman mı gerekiyor?
Evet tabii.
Ya da
Mülksüz olman gerekiyor işte.
işte ya da vegan mı olman gerekiyor? Bir de friganlığın bu yanı da var. Vegan mı olman gerekiyor illa?
Ya kaç flörtün bittiğine şahit olduk böyle insanları çöpe götürmeye çalışırken terk edilen insanlar gördük ya.
İşte.
<laughs> Hani niye ya çöpü karıştırmak istiyorsam karıştırıyorumdur. Ben hiç görmedim öyle ciks ciks çöpü karıştıran tipler. Keşke de görsem çok da tatlı arkadaşım olur yani. İstiyorsa günde 1.000 lira harcıyor olsun yani beni ilgilendirmiyor. Benim derdim çöpten bir şeyi kurtarmak. Çünkü bu pasif bir direniş biçimi. Çöpe elini sok, elin çay koksun.
<laughs>
Orada direnişin kokusu var ya. Allah aşkına yani. Oradan aldığım, ne bileyim hala kullandığım kalem de tampon açılmamış bulduğun yumuşatıcı bilmem ne. Yani bunları eğer ben kotarmak istiyorsam oradan almak ve kendi dönüşümüme katmak diyorsam ne kadar para kazandığımın, kim olduğumun, sosyal statümün önemi yok. Eğildiğimde statüm düşüyorsa ve ben onu kaldırmıyorsam geri dönüp bence şahaneyim yani. O parlayayım bence. Müthişim ya. Allah Allah.
Yani illaki belli bir etik yoldan gidip de frigan olunacak diye bir şey yok. Sen kendi hayatında daha farklı bir şeyler örgütlemek için de bunu yapabilirsin. Yani ne bileyim gidip biraya para verebilirsin ama ne bileyim kekini mekini de çöpten alırsın. Ya da keşke bunun yanına fıstık gelse çöpten diyebilirsin yani. Hani bu illa demek değil ki sen o zaman biraya da para vermeyeceksin. Hani
İşte bu yine o mutlakçı kafaya denk gelmiyor mu? Niye vejetaryensin? Vegan olsana, vejetaryen olmakla sömürüyü devam et. Ya tamam biliyorum, o da biliyor yani. Evet ama bunu bu şekilde benim yüzüme vurmanın, bana bunu gösterebilirsin. Karşımda durup bana bunu bağırarak değil de benim yanımda olup bak böyle bir yer var diyerek bunu bana gösterirsen ben gösterdiğin yere bakarım. Ama bira içersen çöp karıştıramazsın. Bardan kalkıp gidip çöp karıştırma. Karıştırıyorum, karıştıracağım. Sana mı soracağım ya?
Sen işte etik sebeplerle vegan olmadın mı? İşte ne bileyim kilo vermek için mi vegan oldun?
Olmadı.
gibi böyle düşüncelerle aşağı vegan, yukarı vegan, işte etik olarak üstün vegan ve etik olarak düşük olan vegan.
Değil mi?
Neden? Çünkü o yeterince şimdi yine sağduyulu mu oluyor artık ya da daha politik doğrucu, bakın bu politik limoncu değil, politik doğrucu bir yerden vegan mı olmak ya da böyle bir yerden mi frigan olmak gerekiyor? Hayır, yani önemli olan o sömürü sisteminin, o işte parayla dönen sistemin ve her şeyin tüketilmesiyle alakalı bu verilen kodların dışına çıkabilmek. Ve bunda zaten dediğim gibi mutlak bir çıkış mümkün değil. Ama nedir? Çıkabildiğin yere kadar bundan çıkmaktır mesele. Yani her gün çöpe çıkamayabilirsin. Evet, bunda şu rahatlık da var. Belki her gün çöpe çıkacak kadar ihtiyacın yok böyle şeylere. Ama yine de ayda bir çıkman da büyük bir adımdır. Yani bu senin için küçük, insanlık için büyük bir adım gerçekten de. Ne bileyim, kapitalizm için yapmaman gereken büyük bir adım. Tür başındayken takası da öğretiyor.
Şey işte ya, bu aynı şey mantığı. Biz seninle o birayı içerken oturup o birayı içerken bana içemezsin, çöpe gidip o birayı içemezsin dediğim birayı içerken o birayı içmemin de sistemdeki yerini tartışabiliriz. Ama ben şeye de elleniyorum galiba.
Hı hı.
Bu birayı içip bu çöpü karıştıran frigan değildir. Yani Allah'ım yarabbim, neyse tamam böyle bir şey yapıyor.
Gerçek friganlık bu değil.
Aha, şey yani yavaş yavaş da toparlayalım konuyu da. Bence bu da bu arada bir ayrı bir şeyde mesela veganlık konusu da bir şekilde konuşulabilir. Çünkü önemli kafa açan şeyler gerçekten. Belki mesela o zincir marketlerle olan ilişkileri ya da bizim çöple olan ilişkimiz, kendi deneyimlerimiz belki konuşulabilir yine ilerleyen bölümlerde.
Hı hı. Evet, tamam, öyle yapalım. Kendi deneyimlerimize çok girmeyelim. Uzadı, tamam, sıkıldık.
<laughs> Tamam aşkım. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Öpüyorum.
Öpüyorum.